Şöyle bir eseyim diyerek çıkmıştı gecelere ama esmekle kalmadı, yıktı geçti.
Terbiyesiz.
Yıldız Tilbe'ye ağzını bozduran kişi Seray Sever'di. Seray Sever'in Dobra Dobra programında söylediği şu sözlere kafayı fena halde takmıştı Yıldız Tilbe.
Kötü örnek olduğumu söylemiştim.
Yıldız Tilbe'nin öfkesi büyüktü Seray Sever'e. Beni eleştiren kişiye bakın derken Seray Sever'i reklam peşinde koşmakla suçluyordu.
Reklamını yapmaya çalışıyor herhalde ama yanlış kapı çaldığını düşünüyorum. Üzerinden reklam yapılabilecek son insan olduğumu düşünüyorum.
Kendisine baksın o, onun gibiler yüzünden müzik kan kaybediyor dedi ve bombayı patlattı.
Karga sesli, karga bile değil.
Sonucu basit, benden git artık bit. Uzak dur sen.
Kargaları dinliyoruz. Kendisini bir şey sanıyor. İnsanlar haddini bilmiyor.
Az sonra sahneye çıkıyordu Yıldız Tilbe ve röportajda hızını alamayan Yıldız Tilbe, Arto'nun sorularıyla daha bir hiddetleniyor, Seray Sever'i bombalamaya işte böyle devam ediyordu.
Terbiyesiz buluyorum. Beni eleştirmiş. Beni eleştirmesi için 40 fırın ekmek de yetmez kendisine.
Uçan kuşlardan selamlar olsun.